Evet arkadaşlar. Aracımız Ford Focus iki bin on model Trend X paket araç. Şimdi aracımızın akü bağlantısını kestikten sonra camlarımızın otomatik olarak aşağıya kadar açılıp kapanması iptal oldu. Şimdi onu tekrar ayarlamasını göstereceğim. Öncelikle kontağımızı yarım açıyoruz. Yarım açtıktan sonra şoför tarafındaki camımızın düğmesini basarak sonuna kadar indiriyoruz ve ucundaki tırnak kısmını bir on saniye kadar aşağıya doğru bastırıyoruz. Basılı tutuyoruz elimizi. Daha sonra elimizi çekiyoruz. Tekrar camı yukarı çıkartma hareketine başlıyoruz. Cam tamamen kapandıktan sonra aynı tırnağı bu sefer yukarıya doğru çekili vaziyette tutuyoruz ve bırakıyoruz. Şimdi camımızın denemesini yapalım. Parmağımızla sol şoför mahalli cam açma tuşunu aşağıya doğru bir defa basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi cam sonuna kadar aşağıya indi. Şimdi de yukarı çıkartma tuşuna basıyoruz ve cam kapandı. Bu şekilde bütün camlarımızı tek tek aynı şekilde hareket ederek sıfırlayabiliriz. Ve bu şekilde camlarımızın ayarlamaları otomatik olarak yapılmış olur. Tek harekette cam açılır ve kapanır. İyi günler.